Gibi bir ortamda yanlış anlaşılmaya düşündüğünde tahammülün olmadığını hepimiz C R M gereği biliyoruz, değil mi? Yani biz kabine, kokpite ve diğer düşündüğünde e, havacılık komponentlerine, bileşenlerine, tüm diğer alanlara bir yandan da C R M eğitimleri veriyor muyuz? Verdiriyor muyuz? Aldırıyoruz, değil mi? Şirket kendi bünyesinde veriyor hatta bunları. Hatta pilotlara düşündüğünde e, multi-crew communication eğitimleri falan veriyor düşündüğünde, M C C dediğimiz. Hı? Yani iki kişi artık bir kokpitte uçmaya başladığınızda siz burada komünikasyonu nasıl sürdüreceksiniz düşündüğünde diye şey veriyor, eğitim veriyor üstüne bir de. İşte hem simülatörde çalıştırıyor, hem teorik bilgi veriyor, değil mi? Şimdi bunları niye yapıyor? Siz doğru iletişim kurasınız diye. Bir yandan doğru, karşı tarafa kendinizi doğru anlatasınız diye. Karşı tarafa doğru anlatmanın yolunu anlatıyor size bir yandan da. Ben şimdi ne anlatacağınızı çok fazla karışmıyorum. Yani varmış ya, duyuyoruz ya, hani işte bir takım senaryolar belirliyormuş bir takım arkadaşlarımız, bir takım uzmanlar. İsimleri lazım değiller ya da kimlikleri çok da önemli değil, tamam mı? İşte şu senaryoyu belli, bu senaryoyu anlat, şöyle bir hikaye oluşturalım. Hatta bunlar gerçekten senaryolar, yani gerçekte olmamış senaryolar. Bunu anlat. Abi ben ne anlattığına ilgilenmiyorum farkındaysan. Nasıl anlattığına ilgileniyorum. Sen bütün bunları anlatırken gözlerin, kaşın, gözün, ağzın, burnun, bu mikro mesajların, yüzünün ifadesi bana ne diyor? Beden dilin ne diyor? Gerçekten samimi misin, değil misin? Rol mü yapıyorsun, yapmıyor musun? Ben ona bakıyorum. Bir yandan da size bunu öğretmeye çalışıyorum. Kendinizi karşı tarafa doğru anlatmanıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Ya da yanlış anlatmamanıza. Şimdi retestlerimin tamamı geliyorlar, diyor ki, diyorlar ki e ben kendimi yanlış anlattım, yanlış algılandım ben. Ben normalde böyle bir insan değilim. Beni yanlış anladı psikolog ya da kurulda mülakatçılar. E sen kendini doğru anlatmadın desek daha doğru olmaz mı?
Şimdi diyor ki bana hemen senin gibi işte bu hemen şimdi söylediğin gibi oradaki o kısa sürede ya arkadaş günler saatler boyunca sizi karşısına alıp oturup da konuşamaz ki. Heh. Süre önemli değil. İsterseniz kendinizi on beş dakika değil üç dakikada da anlatırsınız. üç dakikada öyle bir prezentasyon ben hazırlarım ki tak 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 etkileyici bir konuşma oldu. Gerçekten sizi çok sevdik der mülakatçı. Bir de sen bunu yaparken samimiyetinden eminsen. Burada süre önemli değil. E beni yarım saat tuttular, ben kaldım. Arkadaşı beş dakika tuttular, geçmiş. Niye geçmiş? Hemen bilmem neli o çatapatlı, bombalı, bilmem neli. Torpilli falan. Yok arkadaş. Kendini iyi anlatmış olamaz mı? Ya da zaten grup mülakatı kısmında zaten öne çıkmış, pek çok anlamda öne çıkmak derken psikoloğun gözünde öne çıkmış, grubun içinde öne çıkmış değil. Bir kere bu öne çıkma da yanlış anlaşılıyor. İşte assertive olmak. Assertive olmak uçta olmak değil ki. Baskı kurmak değil ki. Uygun bir dille gereğini anlatmak. Neden olması gerektiğini anlatmak. Bunun kendinle, benimle alakası yok. Benim egomla, benim beklentilerimle alakası yok. Uçuşun kurallarıyla ya da uçuşun beklentileriyle ya da görevin bilinciyle, görevin beklentileriyle alakası var. Sizin bu tarzınız ve tavrınız bizi buraya götürüyor. Assertive'lik. Asarım keserim değil assertive olmak. Güç aşımı ya da yetki aşımı da değil. Kaptanım şunu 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 şu şekilde atladığınızı düşünüyorum. Bunun sonuçları bu olacak gibi görünüyor. Sen de gördün mü? Görüyor musun? Aynı fikirde misin? Hata devam ediyorsa tekrarını getirmek. Hala devam ediyorsa ondan sonra zaten. Ama bunu hep F O'lar kaptana yapmıyor. Kusura bakmayın, böyle bir şey yok. Buradaki konu çok yanlış anlaşılıyor. Bence tersi durum çok fazla söz konusu. Genelde siz şimdi F O adayı olduğunuz için olayı hep buradan kuruyorsunuz.
Çünkü yaklaşımınız şu, kaptanın zaten benim üstüm olduğu için benden kontrol alma yetkisi var şeklinde. Hayır efendim, ikiniz de pilotsunuz. Anlatabildim mi? Hı. Burada kendini doğru anlatmaya geri döndüğümüzde endişeleri geri çekeceksin bir kere. Ve geçenlerde paylaştığım bir şey vardı. Aşırı motive olmak. İşte pilotluk benim geleceğim. E sen ne okudun? Mimarlık. Sen ne okudun? Psikoloji. Sen ne okudun? Diş hekimliği. Pilotluk senin nasıl geleceğin oluyor? Eğer üstündeki gömleği çıkartıp değiştirebilirsen karşı tarafa bu konuda etkin ve yetkin bir insan olabileceğini, bak olabileceğini, olduğunu değil. Günün birinde etkin ve yetkin bir pilot olabileceğini, iyi eğitilirsen sonuçta bunu başarabileceğini anlatırsan, gösterirsen, kanıtlarsan demiyorum bak. Yapılan en büyük yanlış, kanıtlamaya çalışıyor kendini. Çatışmaya giriyor hatta. Ama ben böyleyim. Nasıl kabul etmezsin? Neyini beğenmedin? Ne oldu? Hele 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 şey de var. Takım kalıp hikayeler bilmem ne. Yetersiz kaldığında, baş edemediğinde çatışmaya girdi ya karşı tarafla, kurulla ya da psikologla. Ama Kaptan Salih bilmem ne bilmem ne yaptı. Kendini kesme noktasına getiriyorsun adamı orada zaten, uzmanı yani. İçinden şey diyor artık psikolog. Ulan şu Kaptan Salih şu uçağı bir çakaydı anasını satayım da. Tamam mı? Bir inemeyeydi de. Hani daha önce uçamayan Kaptan Donald'lar, Kaptan Ahmetler, Kaptan Mehmetler falan var ya. Kaza olarak geçtiler, ölümlü. Pilotaj başarısı olarak adlandırılamadı onların yaptıkları. Hı? Fark etmez. Bu sefer şeyden saldırır. Ama Tenerife'de böyle oldu.
O zaman da başka türlü buradan. Ah, diyor. Ya kardeşim şu Salih ile Tenerife'i bir kapının dışında bırakın. Mülakata gelmeden önce zaten yakında şey yazacaklar tabelaya. Eskiden ıı, gitar satılan, özellikle elektro gitar satılan ıı, şeylere belli bir süre artık şey yazılmıştı, tabela konmuştu. No smoke on the water, no stairway to heaven. Gelen onu çalıyor. Tamam mı? Artık mağazadakiler kafayı yiyecek her gelen gitarı eline alan onları çalmasından dolayı. Bunlar da tabela asacaklar yakında duvara. No Tenerife, no Captain Sally. Şuna geleceğim. Kalıplardan uzak, klişelerden uzak, kendiniz gibi. Ha bir de pilot olmazsam ben ölürüm falan. E o zaman pilotaj okuyacaktım. Cadet grubun bazı insanlarının bu yorumlara tahammülü yok. Hatta bunları duydukları zaman benden soğuyorlar. Ben çoktan onuncu köye taşındım, umurumda değil. Anlatabiliyor muyum? Net mi anlattıklarım? Sence bu konuşmada benim performansım gayet böyle açık ve net mi? Yani anlaşılır mı? Hı? İyi, o zaman anlaştık. Şimdi devam edelim kaldığımız.